Ankaratıp Televizyonu'nun değerli izleyicileri, bugün sizlerle boşanmanın çocukların psikolojik gelişimi üzerindeki etkileri, duygusal tepkileri ve başa çıkma mekanizmalarını konuşacağız. Çocuk ve Ergen Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyemiz Doçent Doktor Sayın Duygu Uygun'dan bu konu hakkında merak edilenlerin detaylarını öğreneceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, sağ olun.
Hocam ilk olarak boşanma aslında hukuki bir terim. Peki çocuk ve ergen ruh sağlığı açısından boşanmak ne anlama geliyor?
Anneler, babalar evlilik süresince karı koca görevini de sürdürürler. Bu süreçte yaşanan olumsuz durumlar ile evliliklerini bitirme kararı alabilirler. Tabii iki yetişkinin bu kararı alması ile anne ve baba özelliklerine sahip iki yetişkinin bu kararı alması aynı süreç değildir. Anne ve baba olma görevi bu süreçte gitgellere, tekrar kararı düşünmelerine sebep olabilir. Bu da sürecin tamamlanmasını uzatan bir durum teşkil edebilir. O yüzden aslında boşanmadan ziyade boşanma süresince yaşanan olumsuzluklar çocukların hayatını etkilemektedir. O yüzden bu sürecin nasıl tamamlanacağı çok önemlidir. Yoksa çocuk ruh sağlığı açısından annelerin ve babaların karı koca olmaları gerekli değildir. Bundan ziyade çocukların mutlu bir ebeveyniyle hayatına devam etmesi, yaşaması çocuk ruh sağlığı açısından daha önemlidir.
Peki hocam, çocuk ve ergen psikiyatristleri bu süreçte çocuk ve aileye nasıl destek olabilir?
Bahsettiğim gibi süreç uzadığı zaman, tamamlanması ile ilgili sıkıntılar oluştuğunda, bazen de sürecin doğası gereği bazı uyum sorunları olabilmektedir. Bu uyum sorunlarını en aza indirgemek için en olumlu şekilde çocukların bu süreci atlatmasına çocuk ve ergen psikiyatristleri ailelere bu konuda danışmanlık verebilir. Bunun yanı sıra öfke, kızgınlık, suçluluk, terk edilme, uyku sorunları, okul sorunları, yemeğiyle ilgili sorunlar, başka uyum problemleri de gelişebilir. Bunlar geliştiğinde de aileye uygun öneriler vermek, bunların yönetiminde destek olmak için de çocuk psikiyatristleri görev alırlar. Ayrıca bu dönemde gelişebilecek bazı ruhsal sorunların engellenmesinde ve oluşmuşsa tedavisinde de rol alabiliriz.
Çocuklar gelişim dönemlerine göre boşanmaya nasıl tepki verirler hocam?
Her yaş grubunda boşanmayı, evliliği anlamak ve değerlendirmek farklıdır. Örneğin okul öncesi bir dönemde çocuklar boşanma terimini, evliliği ya da annenin babanın tartışmalarını tam olarak adlandıramayabilirler, anlamayabilirler ve bu durumda da kendilerini suçlayabilirler. Çünkü bu dönemin özellikleri ben merkezci olmalarıdır ve çoğu zaman da ergenliğe kadar bu süreçte çocuklar ebeveynlerini tekrar bir araya gelmeleri için ikna etmeye çalışırlar. Bunlar için yoğun çaba harcarlar. Vakitlerinin büyük çoğunluğunu buna ayırırlar ve bu da işte okula olan ilgilerinin azalmasına, arkadaşlarıyla daha az vakit geçirmelerine sebep olabilir. Bu süreçte çocuk ve ergen psikiyatristlerinin bu açıdan da çocuk ve ailelere danışmanlık vermesi önemlidir. Ergenlik döneminde biraz daha farklıdır. Artık 14-16 yaş arasındaki bir genç bir yetişkin gibi bu durumu kavrayabilir ya da annesine babasına boşanmalarının daha sağlıklı olduğunu öneride bulunabilir. O yüzden yaş gruplarına göre çocuk ve ergenlerin ele alışı bu durumu farklı olacaktır.
Hocam, boşanma sürecinde eşler bu kararı çocuklarına nasıl söylerler?
Evet, danışmanlık verdiğimiz konulardan da biri bu aslında. Bu süreçte şu çok önemli. Bahsettiğim gibi her yaş grubunun farklı özellikleri var. Bu konu çocuk ve ergenle paylaşılırken özellikle çocuklara suçluluk hissi yaratmadan, yani bu evliliği sürdürmekte de sonlandırmakta da karar ebeveynlerin yaşamı değil mi? Bununla alakalı çocuğa hiçbir şekilde ima bulunmadan bu mesaj iletilmelidir. Bizim ailelere önerimiz bunu özellikle artık süreç netleşince ve olayı resmiyete dökme noktasına geldikleri zaman bunu çocuğa bildirmektir. Her iki ebeveynin birlikte bulunması, ebeveynlerin birbirlerini suçlamadan bu süreçte anlaşmazlıklar olduğu için, birbirleriyle anlaşamadıkları için aslında ayrılma kararı verdiklerini bildirerek açıklamaları gerekir.
Burada önemli olan çocuğun yaş grubuna göre, çocuğun yaş düzeyine göre yeterli ve gerekli bilginin verilmesidir. Artık çocuk nerede yaşayacak, nasıl bir odası olacak, kiminle yaşayacak, diğer ebeveynini hangi zaman aralıklarında nasıl görecek, özel günlerinde ona nasıl eşlik edecekler, sonraki süreçte yakın aileyle, uzak aileyle, çevresiyle etkileşimi nasıl olacak? Çocuğun gelişim düzeyine göre bu bilgi verilmelidir. Daha küçük yaş grubu, okul öncesi dönemde daha somut, net örneklerle açıklanmalıdır. Daha büyük yaş grubunda daha rahat davranılabilir.
Boşanma süreci sonrasında çocuğun kiminle yaşayacağı kararı nasıl verilir hocam?
Aileler bu konuda da bize danışmanlık almak amacıyla başvurabilirler. Çoğunlukla yasalar çocuk gelişimi açısından annenin önemini vurgulayarak özellikle yaşamın ilk yıllarından ergenliğe kadar olan dönemde çocukların yasal vasisi olarak annelerini atama eğilimindedir. Anneleriyle yaşarlar. Bu süreçte özellikle yaşamın ilk yılında işte bağlanma, sonraki dönemde de ruh sağlığı açısından önemli olduğundan çocuğun primer bakım vereniyle birlikte yaşaması önemlidir. Ancak burada 3-5 yaş arası dönemde sosyal cinsiyet rollerinin gelişiminde, sonraki ergenlik öncesi dönemde 11-13 yaş arasındaki dönemde yine cinsiyet kimliğinin gelişiminin devam ettiği bu süreçte çocuğun aynı cinsiyetten ebeveyniyle yoğun vakit geçirmesi, birlikte zaman harcaması çok önemlidir. Bu açıdan ebeveynlerin buna da dikkat etmesi gereklidir. Hangi ebeveyniyle yaşıyor olursa olsun.
Hocam, boşanma süreci sonrasında çocuğun uyumunu neler etkiler? Önerilerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Boşanma sürecine ebeveynlerin tutumu da çocukların uyumunu etkilemektedir. Boşanma zor bir süreç. Bu süreçte ebeveynler birbirine olumsuz duygular hissetmeye devam ederler. Yasal süreç tamamlandıktan sonra da tamamlanamayan hesaplaşmalar, devam eden olumsuz duygular çocuk üzerinden aktarılabilir. Özellikle çocuk yetiştirme tutumlarını etkileyebilir.
Geniş ailenin de ebeveynleri suçlayıcı, özellikle diğer tarafın işte ebeveynini, ailesini suçlayıcı konuşmaları, olumsuz bildirimleri çocuğu negatif etkileyecektir. Öte yandan çocuk için anne ve babası çok iyi, özel insanlardır. Onlar için rol model oluşturan bu kişilerin kötü davranması, diğer tarafı karşı tarafı suçlayıcı şekilde konuşması, aşağılaması da kafa karışıklığına sebep olup aslında kişilik gelişimini de olumsuz etkileyecek bir durumdur. Bu açıdan biz ebeveynlerin kendi bitmemiş hesaplarının ya da işte birbirlerine aktaramadıkları duygularının çocuklar üzerinden değil, iletişim problemlerini varsa kendi aralarında çözmeleri gerektiğini öneririz. Bizim için aslında önemli olan şudur. Sonuçta karı koca olmak bir gün bitebilir ama anne ve baba olmak insanın hayatı boyunca süren bir süreçtir, görevdir. Bu görevde de bu kişi aslında sizin çocuğunuzun en mutlu günlerinde hep yanınızda olacaktır. Mezuniyetinde göreceğiniz kişidir. Çocuğunuzun düğününde göreceğiniz kişidir. O açıdan ebeveynlerin hep bunu düşünerek karşı tarafa o şekilde bunu dikkate alarak davranması çok önemlidir.
Çok güzel açıkladınız hocam. Son olarak boşanma sonrasında ebeveynlere sınır koyma ve tutum önerileri açısından neler tavsiye edersiniz?
Bu süreçte ebeveynlerin disiplin, tutum, davranışlarını düzenlerken aslında özellikle iki başlığa önem vermeleri gerekir. Birincisi belirsizlik, ikincisi de tutarsızlık. Herhangi bir tutumlarında, davranışlarında bu iki başlık açısından o davranışı değerlendirirlerse sonraki süreçte çocukta davranım sorunu ya da duygusal kaygı gibi, depresif durum gibi bir belirti gelişmez. Burada önemli olan şudur. Belirsizlikten kastım çocuğun aslında birlikte yaşadığı ebeveyniyle hangi saatte ne yapıyorsa diğer ebeveyni ziyaret ettiğinde de aynı düzenin korunmasıdır. İşte yemek saati, oyun saati, uyku saati, banyo zamanı, bunlarla ilgili düzenlemelerin aynı şekilde devam ettirilmesidir. Tutarsızlık durumu da şudur. Ebeveynin farklı koşullarda da, farklı durumlarda da duruma uygun şekilde aslında aynı duruşu düzenli olarak sergilemesidir. Her iki ebeveyn için de bu geçerlidir. Çocuk bu durumu bazen disiplin kurallarını değiştirmek için kullanabilir. İşte annemle şunu yapıyorduk, babamla şöyle vakit geçiriyorduk gibi. Çocuğun birlikte yaşadığı ebeveynin evinde Neye izin veriliyorsa diğer ebeveyn de evinde de aynı şey de geçerlidir. Orada da o şeye izin verilmeli ya da yasak bir durumsa da orada da yasak konulmalıdır. Bu yüzden aslında ayrılan eşlerin boşanma süreci sonrasındaki sağlıklı iletişimleri de çok önemlidir.
Hocam, bu değerli bilgiler için size çok teşekkür ediyoruz. Böylece programımızın sonuna geldik. Bir başka programda fakültemizin alanında uzman isimleriyle toplum sağlığına ayna tutacağız. Sağlıcakla kalın.